Askerler bizler için canlarından çok daha fazlasını feda eder. Askerler hem ailelerinden, evlerinden ayrı olmanın stresini yaşar, hem kendilerini, tüm dikkatlerini savaş meydanına odaklamaları gerekir. Askerler her günlerini ülkelerinin güvenliği için harcar. Her ülke savaşlarda şehit düşen askerlerine borçludur ve bu borç asla tam olarak ödenemez. Uçağa binmek üzereyken Deniz vefat etmiş bir gazinin uçakta defin işlemleri için evine döndüğünü öğrendi. Bunu öğrendikten sonra da havaalanının ortasında büyük olay çıkardı. Vefat eden askerlerin uçaklarda taşınması uçaktaki herkes için hassas bir konudur. Hatta sırf bu durumlarda özel emanetin korunması ve varacağı yere sorunsuz ulaştırılması için uyulması gereken bir protokol vardır. yirmi yıldan uzun süre A B D ordusunda görev yapmış ve Vietnam'da savaşmış askerlerden birisinin ebediyete uğurlanmadan önceki son yolculuğu Alaska Hava Yolları yolcularını şereflendirmişti. Ama bir kadın bu konudaki hislerini paylaşmadan durmak istemedi. Ted Stevens, Anchorage Uluslararası Havaalanı'nda Seattle-Washington arası uçuşa kocası Neil'le beraber katılan Julia Coleman, Jet'in dediğine göre o an herkes şok olmuş ve uçuş görevlileri bile bir şey diyememiş. Kadın bu şehit konusunda her dediğinde haklıydı. Alaska Hava Yolları çalışanı Deniz Snow da bu andan etkilenerek Milli Marşı okumaya başladı ve şehitler için saygı duruşuna geçti. Neil neyse ki telefonunu alıp bu anları videoya çekti ve paylaştı. Julia Facebook sayfasında bu anı şöyle anlattı. Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Anchorage havaalanında Seattle'da tam uçağımıza binmeden önce şehit olan bir askerin küllerinin uçağa taşındığını gördük. Kendisi yirmi bir yıldır askerdi. Deniz olay yerine vardığında bu şehirde bir saygı ifadesi olarak uçağa yıldızlı bir sancak konmasını istedi. Bu olay herkesi oldukça derinden etkilemişti. Olayları videoya alan Neil, olay anında havaalanındaki herkesin durup bu olayı izlediğini belirtti. Neil, videodaki herkesin Deniz'le birlikte Milli Marşı okuduğunu belirtiyor. Binlerce insanın şehide saygı duyduklarını göstermek için hazır ol da şapkalarını çıkarmış halde durmaları takdir edilesi bir olaydı. Görev tanımında yer almasa bile Deniz uçakta seyahat eden bir şehit gördüğünde her zaman Milli Marşı okurdu. Deniz ayrıca gazilerin savaş anıtlarını ücretsiz ziyaret edebilmeleri için kar örgütü gütmeyen kuruluşlarca yapılan kampanyalara da bağışta bulunuyor. Deniz bu videonun yayılmasından hiç rahatsız, hatta belki de buna sevinmiştir bile. Günlük hayatın koşuşturmasında bile ülkemize hizmet edenlerin unutulmaması oldukça önemlidir. Belki de hepimiz böyle yapsaydık, bugün bu kadar sosyal adaletsizliğin hüküm sürdüğü adaletsiz bir yer olmazdı.